Bize bizden başka dost yok. Batı'nın aşılmaz sandığı duvarların aşılmasıdır. yirmi bir yaşındaki bir sultanın bin yıllık Bizans'ı dize getirmesidir. Askeri dehanın ve teknolojinin o dönemdeki zirvesidir. Cihanın yarısı gök. Önünde şehit şehit durmuşuz. Cihanın yarısı İstanbul almışız. Ve Rabbime hamd ediyorum. Bizlere bugünü de nasip et. Çınarız, bizleri sel götüremez. Biz dağız, esmeyle yel bitiremez. Yedi düvel bize güç yetiremez. Allah fille değil, ebabilledir. Ey muhteşem mabet! Merak etme. Fatih'in torunları bütün putları devirip seni camiye çevirecekler. Bu olacak Ayasofya. Bu olacak. İkinci bir fetih, yeni bir basubadel mevt. Bu muhakkak. Bu günler yakın. Belki yarın, belki yarından da yakın. Hamdolsun. İşte o yarınlara kavuştuk. Ulu mabet, ne icrana büründün böyle? Fatih'in devrini bir nebzecik olsa söyle. Beş vakit loşluğunda saf saftık. Davetin vardı dün ezanlarında. Seni ey mabedim utansınlar, kapayanlar da açmayanlar da. Bugün Türkiye işte böyle bir utançtan kurtulmuştur. Ayasofya'nın dirilişi, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğe kavuşmasının habercisidir. Ayasofya'nın dirilişi, dünyanın dört bir yanındaki Müslümanların fetret devrinden çıkış iradesinin ayak sesidir. Ayasofya'nın dirilişi sadece Müslümanların değil, onlarla birlikte tüm mazlumların, mağdurların, ezilmişlerin, sömürülmüşlerin umut ateşinin yeniden alevlenişidir. Ayasofya'nın dirilişi Türk milleti, Müslümanlar ve tüm insanlık olarak dünyaya söyleyecek yeni sözlerimiz olduğunun ifadesidir.
Ayasofya'nın dirilişi Bedir'den Malazgirt'e, Niğbolu'dan Çanakkale'ye kadar tarihimizin tüm atılım dönemlerini yeniden hatırlayışımızın adıdır. Ayasofya'nın dirilişi şehitlerimizin ve gazilerimizin emanetlerine gerekirse canımız pahasına sahip çıkma kararlılığımızın remzidir. Ayasofya'nın dirilişi Buhara'dan Endülüs'e kadar medeniyetimizin tüm sembol şehirlerine verdiğimiz bir gönül selamıdır.